Değerli gençler merhaba. Hedef Koçum kanalıma hoş geldiniz. Ben Hedef Koçum İsa Tokmak. Bugün bilgilendirici bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün üniversite kayıtlarının ne şekilde yapılacağından bahsedeceğim. Biliyorsunuz üniversite kayıtlarını biz iki şekilde yapacağız. Biri yüz yüze kayıtlar, ikincisi de elektronik kayıtlar. Yüz yüze kayıtlarımız bizim ne zaman başlıyordu? 31 Ağustos ile 5 Eylül arasında yüz yüze kayıtlar olacak. Evrak teslimini siz ne yapacaksınız? Birebir bizzat o üniversiteye giderek yapacaksınız. İkincisi de elektronik kayıtlar, yani e kayıt dediğimiz elektronik kayıtlar. Bugün itibariyle başladı. 29 Ağustos itibariyle başladı. Ne zaman sona erecek? YÖK'ün tarih uzatmasıyla beraber 6 Eylül 23.59'da sona erecek. Herhangi birini yaptığınızda zaten ikisini beraber yapmanıza gerek yok. Herhangi birini yaptığınızda kaydınız tamamlanmış oluyor. Elektronik kaydı yapmak için e-devlet şifrenize ihtiyacınız var gençler. Normal bir PTT şubesinden alabilirsiniz. Ki almak zorundasınız. Yüz yüze kayda gidenler dahil olmak üzere bu e-devlet şifresini alsınlar. Niye? Çünkü hem KYK, yurt başvurusu ve burs başvurusunu e-devlet şifresi olmadan yapamıyorsunuz. Şu hatırlatmaları yapalım, ondan sonra geçelim. E kayıt yaptığınızda dersler başladığı zaman evrakları götüreceksiniz gençler. Bu evrakların neler olduğunu üniversitenin sitesine girerek duyurular kısmına bakabilirsiniz. Açık öğretimden son dönem birkaç ders kalanlar kaydını tekrar yaptırabilir. Ne zaman getirecek bunlar? 31 Aralık'ta mezun olduğuna dair o belgeyi getirmek zorundalar. Eğer o belgeyi getirmezlerse, ibraz etmezlerse kaydı ne oluyor? Üniversiteden silinmiş oluyor. Niye? Çünkü mezun olmamış oluyor. Onun dışında hatırlatacağım şu var. Özel yetenek sınavına girecekler, girmiş olanlar kaydını yaptıracaksa bizzat o üniversiteye gitmek zorunda. Diğerleri ne yapacak? Kaydı yaptıktan sonra eğer dersler başlarsa beraberinde o evrakları götürüp öğrenci işlerine teslim edecek. Biz şimdi elektronik kayıtların ne şekilde olduğunu göstermeye çalışalım. Gençler TC'nizi giriyorsunuz. Şöyle ben bir öğrencinin TC'sini giriyorum. Gençler E-Devlet'e girdik. E-Devlet'ten iki şekilde kayıt yeri bulabilirsiniz. Birincisini göstereyim. Bu biraz uzun olabilir ama yine de biz gösterelim. E-Hizmetlere basıyorsunuz. E-Hizmetlere bastıktan sonra direkt şuradan eğitime basıyorsunuz gençler. Eğitime bastıktan sonra ne yapacaksınız? YÖK'e geleceksiniz. YÖK'ün birçok hizmeti var zaten burada yapabileceğiniz. Bakın YÖK'e geldik. Hemen geliyorum ben. Bayağı bir aşağıda YÖK. Evet. Üniversite e kayıt diyor.
Bakın üniversite e-kayda bastığınızda öğrencinin zaten hangi okulda olduğunu, hangi fakülteyi kazandığını görüyorsunuz. Selçuk Üniversitesi Eczacılık Fakültesi. Hatta tercih sıralaması kaçmış? 7'ymiş. Ve geçiyorum. Şuradan e-mailinizi değiştirebilirsiniz. Şurada ne yapacaksınız? Evet diyeceksiniz. Büyük harflerle evet yazacaksınız. Bakın zaten uyarıyı yapıyor. Evet dedikten sonra yine onaylıyorum kısmına da evet diye yazacaksınız. Ve ne yapıyorsunuz? Başvur diyorsunuz. Gençler, birinci kısmı gösterdik. Şimdi ikinci kısmı gösteriyorum. Şuraya e kayıt yazıyorsunuz gençler bakın. E kayıt yazdım. E kayıt YÖK yazın. Hemen geliyor zaten. E kayıt YÖK yazdıktan sonra bakın şurada geldi. Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı Üniversite E kayıt. Hemen basıyorsunuz. Bakın geçen sene şurada e kayıt yapılabilecek üniversiteler geliyor. Ama şu anda hangi üniversite ve fakülteyi kazanmışsınız direkt geliyor. Bakın Selçuk Üniversitesi Eczacılık Fakültesi tercih sıralaması 7'ymiş. Cep numaranız var. Hemen şuraya ne yapıyorsunuz? E-mail adresinizi yazıyorsunuz. E-mail adresi yazdıktan sonra ne yapacaksınız? Bakın şurada okudum kısmına büyük harflerle evet yazıyorsunuz. Yine şurada onaylıyorum kısmına büyük harflerle evet yazıyorsunuz. Bakın şurada mutlaka duyurular var bakın. Gençler her üniversitenin duyuruları olacak. Selçuk Üniversitesi'nin duyurusu var. Şuraya bir tıklayalım sonra gösterelim. Başvuruyu bir tamamlayalım. Bakın ne yaptık? Biz başvuruyu tamamlamak üzereyiz. Şu anda üniversite kaydımız gerçekleşmiş oluyor. Bakın ne oldu? Kayıt işlemimiz başarıyla gerçekleşmiştir. Şurada da uyarılar vermiş. Yerleşmiş olduğunuz programa kaydınız 8. ayın 29'u 2020 00.37 itibariyle yapılmıştır. Kayıtla ilgili bilgileriniz aşağıda sunulmuştur. Kayıt esnasında oluşturulan barkodlu belgenize üniversite e kayıt belge sorgulama hizmetinden ulaşabilirsiniz diyor. Bakın belge oluşturuldu. Şuradan zaten belgenize rahat bir şekilde ne yapabilirsiniz? Ulaşabilirsiniz. Hemen oraya bastım. Barkodlu belge çıkacak. Belge oluştur dedim. Belge oluştururken biz ne yapalım? Duyuru kısmına bakalım. Bakın ne demiş? Selçuk Üniversitesi için duyurulara baktığımız zaman hemen duyurulara basıyorum. Duyurular açıldı gençler. Bakın elektronik e-kayıttan bahsetmiş. Ne zaman olduğundan bahsetmiş. Ve kayıt işlemi tamamladıktan sonra barkodlu çıktı belgenizi mutlaka alınız diyor.
Bunu aldığınızda ne yapacaksınız? Öğrenci İşleri Bürosu'na teslim edeceksiniz. Teslim edilecek belgeler diyor bakın gençler. 5 Ekim 2020 tarihi saat 15'e kadar teslim edeceksiniz. Niye? Çünkü 1 Ekim'de zaten dersler başlıyor. Size bir hafta müddet tanınıyor. Tabii ki 1 Ekim'de başlarsa bu tarihler geçerli. Başlaması ona göre tarih yenilenecek. E-kayıt çıktısı diyor bakın gençler. Şuraya baktığınızda adayın mezun olduğu ortaöğretim kurumunda aldığı diploma, nüfus cüzdan 200'ün fotokopisi, bakın fotoğraf getirecek. Yine aynı şekilde istenen farklı belgeler var. Onlarda ne yapacaksınız? Yapacaksınız. Yüz yüze kayıt işlemleri için gerekli olan belgeleri de istemiş ve onlarda ne yapacaksınız? Eğer yüz yüze kaydı yapacak onlar varsa onu da teslim edebilir. Bakın hemen barkodlu belgemiz oluştu. Kaydı ne yaptık? Biz yapmış olduk. Şuradan hemen ne yapabilirsiniz? İndirebilirsiniz gençler. Ben indiriyorum, masa üstüne kaydediyorum. Bu şekilde ne yaptım? Kaydımı gerçekleştirmiş oldum. Çok basit bir işlem. Sadece sistem biraz yoğunluktan dolayı geç oldu. Ama bir iki dakikada halledebileceğiniz bir kayıt sistemi. Hepiniz için hayırlı olmasını diliyorum gençler. Merak ettiğiniz soruları ne yapabilirsiniz? Tabii ki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben yorumların hepsini dönmeye çalışıyorum. Gençler, bundan sonraki süreçte başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.